Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık lise öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, yine önemli bir konuyla, yine önemli bir videoyla ve yine önemli bir içerikle bir aradayız. Şükür kavuşturana. Peki nedir önemli olan ve önemi nereden gelmektedir? Elbette ki şu anda ana temamız, ana gündemimiz olan tek bir e, madde nedir? Üçüncü dönem sınavlarının da online olması yönünde bir karar beklentisi öğrenci kardeşlerimiz tarafında. Peki böyle bir karar beklentisinde öğrenci kardeşlerimiz neden kapıldılar? Nedeni nedir dersek elbette ki yine içinde bulunduğumuz pandemi sürecinin gidişatı, vaka sayılarının hızlı bir şekilde artması ve maalesef hayatını kaybeden vatandaşlarımız sayısında yine aynı paralelde artması ki buradan bir kez daha hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Sevgili kardeşlerim, işte buradaki yaşanılan olumsuzluklar öğrenci kardeşlerimiz tarafından ciddi anlamda korkuya ve endişeye sebep olmakta. Dolayısıyla dün akşam itibarıyla sizlerden gelen yoğun talepler üzerine artık bu konuyu ilk sıramıza aldık. Gerek canlı yayınlarımız, gerek bu videolarımız ve bundan sonra gelecek kısa videolarımızın ana teması sizlerin beklentileri, önerileri, görüşleri, endişeleri, korkuları, yani sizlerin sesi olmaya, sizlerin seslerinizi ilgili mercilere iletmeye vesile olacağız. Elçiye zeval olmaz misali. İşte kardeşlerim, bize düşen görev bu içerikleri hazırlamak, sizlerin seslerinizi, taleplerinizi iletmek. Ama burada sizlere düşen görevler de var ve asıl görevin büyüğü sizlere düşüyor. Nedir? Öncelikle bu ve bunun gibi videoları mutlaka izliyoruz. Peki hocam izledim. Hayır, bitti mi? Bitmedi. Kardeşim benim, izledikten sonra mutlaka sen de bu süreçle alakalı, yani online sınav beklentinle alakalı, talebinle alakalı, neden istediğinle alakalı yorum kısmında mutlaka ama mutlaka paylaşmalısın. Sen de bu süreçte söz sahibisin. Dolayısıyla söz hakkını kullanmalısın. Bir de daha çok öğrenci kardeşlerimize ulaşmak adına bu süreçteki onların da söz hakkını kullanmaları adına bu videoları herkes kendi kişisel sosyal hesaplarında paylaşmalı kardeşlerim. Hep birlikte biz bu süreci ele alıp da talebimizi, korkumuzu, endişemizi iletmeliyiz ilgili mercilere, tabii ki saygı çerçevesi içerisinde. Zira unutmayalım ki iki tane online sınav kararı alan yine aynı bakanımız, yine aynı bakanlığımız, yine aynı e, mevkiler, yine aynı birimler. Dolayısıyla bu süreçteki olumsuzlukları ve yaşadığımız sıkıntıları dile getirmeliyiz ki diğer tarafta karşılığını bulsun diye umut ediyoruz ve dua ediyoruz. Peki bu videomuzda nelerden bahsedeceğiz? Öncelikle online sınav beklentimiz her geçen gün artıyor ya, işte bunun nedenlerine dayalı birkaç madde var. Bir de yine online sınavın olmamasına neden olabilecek durumlar var. Burada yine birkaç maddede veya bir maddede veya iki maddede değineceğim. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. İzledikten sonra da mutlaka bu süreçle alakalı yorum ve önerinizi de paylaşmayı unutmayın diyorum.
Akşamları canlı yayında olacağız. Dediğim gibi canlı yayınlarımızın ana teması artık online sınav beklentisi. Mutlaka canlı yayınlarımıza da gelin. Saat yirmi bir otuzda canlı yayınlarımız başlıyor diyorum ve hızlı bir şekilde buradaki yine not defterim yanımda. Öncelikle vaka ve vefat sayıları artıyor diyoruz. Maalesef işte zaten asıl online sınav beklentimizin kaynağı bu. Yani öğrenci kardeşlerimiz sizlerden gelen hakeza binin üzerindeki mesajlardaki ana tema, ortak mesaj bu ki hocam vaka sayıları inanılmaz derecede arttı ki görüyoruz, hakikaten artmaya da devam ediyor. E, vefat sayıları artmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu da neye sebep oluyor? Öğrenci kardeşlerimize korkuya ve endişeye sebep oluyor. Peki diğer bir nokta ise sosyal medyalarda değerli kardeşlerim bu istek ve taleplerinizi tabii ki saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde e, dile getirmelisiniz. Bu taleplerinizi, isteklerinizi, yani sosyal medyayı daha bir etkin kullanmalıyız. Sadece ben mesaj attım deyip kenara çekilmemeliyiz. Bir diğer sizleri bu süreçle alakalı uyarmak istediğim nokta, bu süreçte bakın çok net söylüyorum, bunu şakayla dahi olsa kimse yapmasın. Bu süreçte herkes neden online sınav istediğini gerçekleriyle, nedenleriyle birlikte aktarsın. Sakın ola ki ya ben şaka yapıyordum deyip de ya bu online sınavda da ne kopya çektim. Sakın bak, sakın bu hataya hiçbiriniz düşmeyiniz. Düş, yani çevremizde bunu uyaralım. Online sınav efendim kopyadır, online sınav ulan ne kopya çektim gibi gibi söylemlerden hızlı bir şekilde kaçınalım. Bunları asla telaffuz dahi etmeyelim. Şu anda bizim online sınav olunmamasının en büyük etkenlerinden bir tanesi bu söylemlerin e, sosyal medyalarda böyle alay konusu gibi olması. Dolayısıyla bu tür söylemlerden kaçınmalıyız, kaçınmalıyız, kaçınmalıyız. Diğer bir konu. Değerli kardeşlerim, bu sınav online olsun olmasın. Bakın bu sınav her nasıl olursa tabii ki beklentimiz, talebimiz, isteğimiz, arzumuz bu sınavın online olması yönünde. Onda hemfikiriz. Onda sıkıntı yok. Ama her halükarda değerli kardeşlerim kendinizi geliştirmek adına lütfen ders çalışın. Lütfen ders çalışın. Lütfen ders çalışın. Bakın tekrar ediyorum. Kendinize bir şeyler katmak adına, kendinizi geliştirmek adına sürekli olaraktan dersler çalışın. Sürekli olaraktan testler çözün. Her öğreneceğiniz bilgi size artı yönde katkıda sağlayacaktır. Dolayısıyla bir online sınav beklentisi içerisine girip de, çünkü çok uzun süre oldu sevgili kardeşlerim, ders çalışma duruma geldik. Test çözme duruma geldik. Yani Eylül ayından beri hatırlayalım süreci, değil mi? İşte o sebeple bu da çok ciddi bir uyarı e, sebebidir. Burada sizlere Mutlaka ama mutlaka kendi, bakın sadece diplomayı almak için odaklanmayın. Bu maddenin üzerine çokça duracağım. Bu bir tehlikedir aslında. Bu tehlikeye lütfen kendinizi düşürmeyin. Çünkü sizin lise bittikten sonra hedefleriniz olmalı. Yani sadece ben liseyi bitirdim artık yeter demeyeceğiz. Bizim ne var ikinci safhamızda? Üniversite sürecimiz var. Üniversite hayallerimiz var. Orada güzel başarılar elde etme hayallerimiz var. Dolayısıyla eğer üniversitede ciddi anlamda başarılar elde etmek istiyorsak, üniversite sınavlarını kazanmak istiyorsak kardeşlerim lisedeki derslerimize iyi çalışmalıyız. Hakeza üniversite giriş sınavlarındaki o sınavlar, yani T Y T'si, A Y T'si, bu sınavların ana temeli, ana teması, yani T Y T'nin açılımı nedir? Temel yeterlilik sınavı. Peki temel nereden geliyor? Liseden. Dolayısıyla sen lisede derslerine çalışmazsan ve e, lisede kendini geliştirmezsen üniversite giriş sınavında tabiri caizse tökezlersin kardeşim. Senin üniversite giriş sınavlarındaki sorulan soruların tamamı, gerek A Y T gerek T Y T tamamı aslında lisede öğrendiğin sorulardan gelmektedir. Dolayısıyla o aradaki bağlantıyı çok iyi kurmak gerekiyor. Hani hatırlarsanız şunu sizinle paylaşmak isterim. Hocam matematiğim iyi değil diyorsunuz ya hani lisede. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Ortaokuldaki matematiği çok iyi ağırlık vermemesi, vermemenin sebebiyle siz aslında lisede e, matematik dersinden zorlanıyorsunuz. Dolayısıyla aynı benzer duruma düşmemek için bu sınav online'da olsa, farklı bir şey de olsa, her ne olursa olsun bizler derslerimize çalışmalıyız. Bu önemli bir kural. Bu en başta sizin kendi gelişiminizle alakalı bir kuraldır. Bu kuralı sonuna kadar mutlaka ama mutlaka riayet etmelisiniz. Peki akşamları tekrar ediyorum. Bundan sonraki bu videomuz ve bundan sonraki videolarımız kardeşlerim benim, sizlerin yorum, öneri ve görüşlerinizi paylaştığım, taleplerinizi paylaştığım içerikler olacak. İsteklerinizi ilgili mercilere ulaştırmanız adına bu süreçte sonuna kadar yanınızda olacağımı bilmenizi isterim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videomuzda, canlı yayınlarımızda buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.